Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi Köroğlu Dağı'nın eteklerinde muazzam bir yayla suları vardır. Hemen şurada gözesinden suyu çıkar böyle. Gördüğünüz gibi muhteşemdir. Buz gibi yayla suları. Kıymetli dostlar, hakikaten içenlere şifa olsun. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Evet, Köroğlu Dağları'nın eteklerindeyiz. bin sekiz yüz elli rakımdayız. Efendim iki bin dört yüz elli rakımların eteklerine doğru şöyle muazzam da bir güzellik var. Hakikaten çok güzel. Gördüğünüz gibi efendim kupamızla. Oh, muhteşem.